Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte İllet'in üçüncü sezon ikinci bölümünü çekiyoruz. Bu dördüncü kayıtım. Allah'ım ben ne çekiyorum ya. Neyse. Hadi bakalım. <laughs> Ne yapıyorduk? Neyse. Benim sizden isteyeceğim üç şey olacak. Like atıp abone olmanız, bir de videoma yorum atarsanız sevinirim. Tabi bunları yapmak tamamen sizin tercihiniz. İster yaparsınız, ister yapmazsınız. Buna karışmıyorum. Neyse. O zaman ben seslendirip durayım. Siz de videoyu izlemeye devam edin. İllet üçüncü sezon başlıyor. Önem Stüdyo sunar. İyi seyirler. Abi, abi beni bayıltıyorlar, eve giriyorlar. Abi, abi. Lan ne oluyor? Seni bayıl, seni bayılttılar, eve mi girdiler? Lan Mehmet, ses gelmiyor. Benim odama gelirler zaten direkt. Çünkü benim için gelirler gelirlerse. Hadi bakalım. Bakalım neler dönecek bugün. Biz geldik. Merhaba. Demek kardeşimin bahsettiği kedi sensin ha? Bundan dayak yemişsiniz ya. Bundan. Abi sen bunun yapabileceklerini bir bilsen benle dalga geçmeyi bırakırsın. Neyse. Merhaba İllet. Bugün seni yeneceğiz oğlum, yeneceğiz. Öyle bir bitireceğiz ki seni. Göreceksin oğlum. Öleceksin lan. Öleceksin. Oo Ömer. Vay be. İçlerinden bir akıllı sen çıktın demek. Gaz maskesi takmayı denemişsin. İyi fikir ama bu sadece benim odama girerken zehirlenmemenize işe yarar. O yüzden pek de hızlı değilsin yani. İyi değilsin ya. Sen hiçbir şeysin yani. Abinle de görüşelim bakalım. Bu sefer ikiniz mi dalacaksınız? Evet, ikimiz dalacağız. Ne var bunda? E dalın o zaman. Hatta ilk hamleyi ben yapayım. Lan tamam yap. Çünkü ben ilk hamle yapmayı sevmem. Şaşırtırım adamı. Şaşırt o zaman beni. Pembe gazın gücüyle seni bir dondurayım da gör. Gel lan buraya. İşte böyle. Ne yapıyorsun lan? Pembe taş ne? Lan ha, hareket edemiyorum. Ha, hareket edemiyorum. Güçlerimi kullanamıyorum. Ne oldu lan bana? Ne yaptın lan sen? Seni kilitledim. Şimdi kardeşinin sırası. Mavi gazın gücü onu bayağı bir yıpratacaktır.
Lan yine mi? Ben de mi yenildim ya? Kim yenecek ya bunu? Ya. Tamam, sen kazandın. Bir daha seni yenmeye çalışmayacağım oğlum. Tamam lan, tamam. Ha şöyle. İki kurt geldiniz. Bir aslanla baş edemediniz. Gördüğünüz gibi hiç kimse benimle iyi bir dövüş yapamaz. Sadece G S'nin babası yapmıştı. Onu da zaten sezon sonu döveceğim. Hadi bakalım. İyi akşamlar be ya. Ö M S T'de sundu.